Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Sizlerle birlikte hadi bakalım güzel bir açılım gerçekleştireceğiz. İlahi adalet sonunda tecelli edecek mi? Herkes hak ettiğini bulacak mı? Yani tabii ki burada ex partnerden bahsediyoruz ya da işte size haksızlık eden, sizi terk eden, sizi üzen, giden, <laughs> sessizleşen, uzaklaşan partner. Yani burada yaşamış olduğunuz ilişkide bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, Allah'ım artık yani o ilahi adalet tecelli edecek mi? Ben de bunu görecek miyim diyorsanız bu açılım sizin için yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Yaralananlar, üzülenler, kırılanlar <laughs> hoş geldiniz diyorum. Evet, hemen açılımımıza geçeceğiz. Videomuzun başında da görmüş olduğunuz gibi ex partner için aklımdaki kişi ama daha çok problemli olanlar, sorunlu olanlar dediğim gibi bu açılımı izleyebilir sevgili arkadaşlarım. Bu arada sizlere güzel bir haber vereceğim. Evet, bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Şimdi benim de böyle dedim ki 14 Şubat Sevgililer Günü'nde <laughs> kalbi kırık olanlara, canı sıkkın olanlara, partner tarafından partnerle ilgili bir şeyler duymak isteyen, onunla ilgili bir şeyler konuşmak isteyen sevgili takipçilerime ben de bir güzellik yapayım dedim. Evet, bugün sevgili arkadaşlarım kişisel danışmanlıklarımda ciddi bir indirim yapıyorum. Bilginiz olsun, 14 Şubat için benim size hediyem olsun diyorum. Kişisel danışmanlıklarda bir indirim söz konusu bugün için, sadece bugüne özel, onu da söyleyeyim. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel olarak bir indirim yapmayı istedim, içimden geldi. İnşallah sizin de bütününde hayrına olacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakalım açalım kartlarımızı. Güzel bir açılım olsun. Bakalım ilahi adalet yerini bulacak mı? Evet sevgili arkadaşlarım, hemen bakıyoruz.
Bu kısımları atlayabilirsiniz. Kart çektiğim kısımları atlayabilirsiniz isterseniz tabii ki. Evet. Her zaman biliyorsunuz ki gerçek neyse onu duymaya odaklanıyoruz biz. Bizim kanalımız gerçeklerle yüzleşme kanalı. Biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Birazdan onları zaten göstereceğim size. Evet. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada öncelikle şöyle ilişkinizin başlangıcından bahsedecek olursak, son derece güzel başlayan, son derece şöyle yapalım hatta kartlarımızı daha sonrasında açalım yana. Şimdi burada öncelikle sevgili arkadaşlarım çok güzel başlayan şeyler burada, yani bu kişiyle ilgili aslında bakarsanız ilişkinizin başında her şey o kadar mükemmel, her şey o kadar güzel ki bu kişi sizin hayatınıza geldiğinde, hayatınıza girdiğinde demişsiniz ki evet, yani evet sonunda o geldi, ben onu buldum. Nihayet aradığım kişi herhalde işte hayatımın sonuna kadar beni mutlu edecek insanı ben buldum demişsiniz. Yani bugünlere nasıl geldiğinizde şu anda hayret ettiğiniz bir beraberlik başlangıcı görüyorum burada. Yani o kişiyle ilişkiye başladığınızda işlerin bu noktaya geleceğini, yani bu şekilde sonuçlanacağını asla tahmin bile edemezmişsiniz. Öyle söyleyeyim ben size. Gayet bolluk bereket içerisinde gayet hani her şeyi fazla fazla yaşayarak başlamışsınız. Anlatabiliyor muyum? Sevgiyi fazla yaşayarak, aşkı fazla yaşayarak, birbirinize verdiğiniz sözleri fazla fazla vererek, geleceğe dair fazla fazla hayaller kurarak, büyük beklentilerle bu kişi sizin hayatınıza hani bollukla, bereketle gelmiş. Çok güzel, çok net. Şimdi burada biraz açıkçası yaşadığınız şey bu şekilde başlamış ama sıkıntılı şu anda. Evet, bir ayrılık süreci gerçekleşmiş ve hak etmediğiniz şeyler yaşadığınız bir sonuç var burada. Yani gerçekten de hak etmediğiniz şeyler yaşamışsınız bu kişiyle alakalı olarak. Fakat bu konuda şöyle bir şey var. Bakın, partneriniz evet sizi bırakmış, sizden vazgeçmiş ama aslında bazı konularda sizden sabır beklediğini görüyorum hala. Size bunları yapmış olmasına rağmen hani ilahi adalet tecelli edecek mi dedik, onu şimdi birazdan konuşacağız ama şu anki düşüncesi, şu anki olayı ne diye sorarsanız eğer, burada bu kişinin sizinle olan beraberliğini ya da iletişimini bitirmesinde aslında bir başkasından aldığı rehberlik ya da ne bileyim sözünü dinlediği birisi belki sizinle alakalı biraz olumsuz konuşmuş olabilir ya da işte ne bileyim ben bu yasak bir ilişkiyse eğer hani yapma bunu karına, eşine, işte kocana, hani bu tarz konuşmalarda bulunan birisi olabilir bu kişinin hayatında, bilginiz olsun. Çünkü burada birinin rehberliğiyle, birinin Ona dokunmasıyla, hani birileriyle bir şeyler konuşmuş. Belki bu kendi içsel sesi de olabilir yalnız, bunu da söyleyeyim. Bir şeylerle konuşmuş, birileriyle konuşmuş. Ya bu bir arkadaşıdır, ya annesidir, ya işte ne bileyim ben dostudur, ya kendi iç sesiyle konuşmuştur ve burada evet çok güzel bir şekilde bolluk bereketle bu beraberlik başlamış olsa da sonrasında şöyle bir etrafından ve kendi iç sesinden duymuş olduğu şeylerle birlikte hani yapma, uygun değil, hani bu sana uygun değil, bu ilişki sana uygun değil, bu şekilde olumsuz şeylerle biraz bu kişinin aslında sizinle başladığı bu ilişkide gerçekten de onun da ileriye dair güzel şeyler düşündüğünü, ileriye dair sizinle ilgili konularda bir şeyler planladığını ve başlangıçta aslında o da sizinle ilgili sizin yaşamak istediğiniz şeyleri istemiş hanımefendiler, beyefendiler. Fakat dediğim gibi belli bir süre geçtikten sonra artık sanıyorum ki gerçeklerde gün yüzüne çıkınca işte sorumluluklar, işte dediğim gibi bir yasak ilişki ise diğer kişi, yasak ilişki değilse partnerin üzerindeki yükler, sorumluluklar, bunlar onun üzerine gelmiş ve açıkçası sizinle ilgili planları varken, bakın sizinle ilgili bu ilişkinin başında planları varken şöyle yaparız, böyle yaparız, işte evleniriz, işte şöyle yaparız, böyle yaparız dediğim gibi bu tarz planları varken burada bu rehberlik sonucunda maalesef ki sizinle yaşadığı şeyleri biraz ertelemiş. Aslında bakın ilişkinizdeki ana problem bu olabilir. Partner birdenbire geri çekilmiş olabilir beraberliğinizde. Her şey güzel giderken birdenbire geri çekilmiş olabilir. Siz bunu bir anlayamamışsınız muhtemelen, ne oluyor, neler oluyor diye. Partner o sıralarda sizinle ilgili hayal ettiği şeyleri bir erteleme şeyine girmiş, ne derler, moduna girmiş ve o noktada sizden sabır istemiş aslında. Yani burada size bunu belki söylemiştir, belki söylememiştir. Ama partneriniz o bu geri çekilme dönemindeyken, bu geri çekilme sürecindeyken sizin ona karşı biraz daha sabırlı olmanızı, biraz daha hani bir şeyleri beklemenizi istemiş ama sanıyorum ki siz de bu geri çekilme sonrasında atağa geçmiş olabilirsiniz. Yani partneriniz bir anda sizden uzaklaşınca siz de ne oluyor, neden benden uzaklaşıyorsun, beni neden aramıyorsun, beni neden sormuyorsun, şöyle mi böyle mi diye biraz sanıyorum üzerine gitmiş olabilirsiniz haklı olarak. Bu da onun üzerinde çok ciddi bir stres, çok ciddi bir baskı yaratmış. Zaten kafası karışıkken bir de sizden hani biraz sabırlı olsun, biraz beni beklesin, ben biraz bir düşüneyim falan modundayken siz de onun üzerine bazı konularda gittiyseniz, hani belki evlilik beklemişsinizdir, belki artık ilişkimiz nereye gidiyor, artık bir adını koyalım demişsinizdir. Onlar onun üzerinde bir stres yaratmış sevgili arkadaşlarım ve burada bayağı böyle asi bir Çocuk gibi, asi bir ergen gibi arkasına bakmadan çekmiş gitmiş sevgili arkadaşlarım, çekmiş gitmiş. Fakat burada şöyle bir şey var, bakın hala çekmiş gitmiş olsa da, sizi bırakıp gitmiş olsa da şu anda siz zannediyorsunuz ki her şey bitti, şu anda hayatına devam ediyor, umurunda bile değilim ben onu diyorsunuz ya mesela. Öyle değil, çünkü hala düşünüyor. Şu anda olasılıkları düşünüyor. Yani ben onu bırakmasaydım ne olurdu? İşte ben onu niye bıraktım? Şimdi gitsem nasıl olur? Şimdi barışır mıyız? Beni affeder mi? Ya da işte gitsem buna değer mi? Gibi sürekli olasılıkları düşündüğü bir dönemden geçiyor. Bakın şu anda bunları düşünüyor partneriniz ve bunu söylemek zorundayım. Sizinle yeniden doğumu zihninde gerçekleştirmek istiyor. Yani bu kişi her ne kadar sizi bırakmış olsa da, sizden ayrılmış olsa da sizinle bu yeniden doğumu, yani ilişkinize tekrardan başlamayı ama tertemiz bir şekilde başlamayı hayal ediyor. Bakın düşünce dünyasında, hayal dünyasında bunları hayal ediyor. Sizinle yaşadığı güzel günleri, sizinle paylaştığı güzel anıları, bunları hayal ediyor. Çünkü siz onun için tamamlanmak demeksiniz. Bakar mısınız? Yani bu kişi sizi bulduğunda aslında evet bir halt etmiş, ayrılmışsınız, etmişsiniz falan ama yani sizinle birlikteyken o bütünleşme duygusunu hissetmiş bu kişi. Tamamlanmışsınız. Elmanın diğer yarısı dedikleri şey zaten bu. Bunu sizinle hissetmiş bu kişi ve şu an ayrı olduğunuz için bunun hasretini çekiyor. Çünkü yapayalnız sevgili arkadaşlarım. Kalabalıklar içerisinde yalnız olan bir kişi var burada. Şu bütünleşmeyi kaybetmiş. Bu bütünleşmeyi, bu birliği, bu tam olmayı kaybetmiş ve yalnızlığının içerisinde kara kara düşünüyor şu anda bu kişi. Ben onunla iyiydim, ben onunla tamamlanmış hissediyordum, o benim hayatımın eşiydi falan filan. İşte kaybettikten sonra insanların aklı maalesef başına geliyor ya. Biraz da partnerinizde sanıyorum ki böyle bir durum var. Yalnız olduğunu, kendi içsel dünyasında yalnız olduğunu ve aklında sizin olduğunuzu söyleyebilirim. Fakat şu aralar şöyle bir durum var. Yoğun, yani bu işle alakalı olabilir, aileyle alakalı olabilir, kendi özel hayatıyla ilgili çok ciddi yoğunlukları var. Düşünce dünyasında siz varsınız. Sizinle ne yapsam, ne etsem, onu kaybettim, işte bıraktım, terk ettim, haksızlık ettim, adaletsizlik ettim, onu bıraktım, ona adaletsizlik ettim, haksızlık ettim diyerek kendi içsel dünyasında, yalnızlığında bunları düşünüyor, bunları konuşuyor kendi kendine. Fakat şu aralar partnerinizin hayatında çok ciddi bir yoğunluğu var. Bu işle alakalı olabilir, kariyerle alakalı olabilir, aileyle alakalı olabilir, sağlıkla da alakalı olabilir. Şimdi kişisel danışmanlık olmadığı için bununla ilgili bir şey söyleyemem. Çünkü hepinizin ilişkisinde aynı şeyler olamayacaktır elbette ki. Siz üzerinize düşen kısımları alabilirsiniz.
Şu aralar çok yoğun, düşünce dünyasında, aklında, zihninde tamamıyla onu meşgul eden farklı farklı konular var. O yüzden de sizinle alakalı buz kesmiş durumda. Aslında düşünce dünyasında, aklında, fikrinde siz varsınız. Kesinlikle siz varsınız. Fakat yalnızlığının içerisinde zihninde konuşuyor sizinle. Yani bunu siz zaten hissediyorsunuzdur. Bakın telepatik olarak muhtemelen bunu hissediyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi yalnızlığının içerisinde, yani sakinken, kendiyle baş başa kaldığında, içsel dünyasıyla baş başa kaldığında aklına sizi getiriyor, sizinle ilgili yaşananları düşünüyor ve olasılıkları ne olabilir, nasıl yapabiliriz bunları düşünüyor ya, siz bunu muhakkak hissediyorsunuz. Hani diyorsunuz ya, ya bıraktı beni gitti, Allah kahretsin artık ben de onu istemiyorum, artık bu saatten sonra da gelmez diyorsunuz ya. Sonrasında nasıl bir saat sonra Allah'ım ne olursun gelsin, gelecek biliyorum diyorsunuz ya. İşte bu çelişkinin sebebi aslında onun da size karşı telepatik olarak aslında hislerini gönderiyor olması, enerjisini gönderiyor olması. Çünkü aklında siz varsınız. Fakat evet, şu anda buz gibi size ya engellisiniz her yerden, ya sizinle sıfır iletişim, ya umrunda değilmişsiniz gibi davranıyor burada. Ama içsel dünyasında olanlar böyle değil. Peki ilahi adalet tecelli edecek mi sevgili arkadaşlarım? Bakar mısınız? İlahi adalet nasıl tecelli etmesin? Bakın buz izolasyon şu anda buz gibi olsa da partneriniz ilahi adaleti zaten yaşıyor. Bakın yaşadığı şeyler, belki de bu yoğunluk dediğimiz şey size yaşattığı şeylerle ilgili sıkıntılar çekiyor olmasıyla alakalı olabilir. Bunu söyleyeyim. Çünkü kendini böyle kurban gibi hissediyor sevgili arkadaşlarım. Kurban çünkü neden? Çünkü dünyasını kaybetmiş. Sizinle tamamlanmış, sizinle bir çift olmuş bu kişi. Sizinle hayatın böyle hani gerçekten birini sevebileceğini, gerçekten birinin onu koşulsuz şartsız sevebileceğini biliyor bu kişi. Sizin de onu beklediğinizi, oturduğunuz yerde sakin bir şekilde onu beklediğinizi, istediğinizi ve özlediğinizi biliyor. Siz onun dünyasısınız. Siz onun dünyası olduğunuz için burada bu kişi şu anda sizden ayrıyken kendini kurban gibi hissediyor ve ilahi adalet tecelli edecek mi diye çektiğimiz kartlarımızda kıyamet. Şu anda sizsiz olmak, size yapmış olduğu bu haksızlık, bakın burada zaten dediğim gibi aşk bittiği için sizden ayrılmamış bu kişi. Hem etrafından çok etkilenmiş hem de kendini çok fazla dinlemiş, işte yapamam, edemem, ben ona hazır değilim, özgürlüğüme düşkünüm, cartım, curtum, bunları düşünmüş. Biraz kendi kendini de doldurmuş ve burada o dönemlerde bir de siz üzerine birazcık gidince bu kişi birdenbire asice, çok düşünmeden, yani birdenbire üzerine çok yorulmadan, çok düşünmeden pat diye bu ilişkiyi bitirmiş ama daha sonrasında pişmanlık enerjisi var ve bu konuyla ilgili zaten ilahi adalet tecelli ediyor. Hiç merak etmeyin çünkü o şu anda Kıyamette kurban hissediyor kendisini. Herhalde beddualarınız tutuyor. Beddua etmeyin sakın. Sakın sakın sakın. Beddua etmiyoruz. Zaten bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Güzel enerjilerimizi gönderiyoruz. O bize yazsa da yazmasa da, bizi arasa da aramasa da, eğer vazgeçme enerjisinde değilseniz bunun bir sebebi vardır. Ben hep buna inanıyorum sevgili arkadaşlarım. Burada ilahi adalet tıkır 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 işleyecek. Bundan şüpheniz olmasın. Bakın beddua etmeyin. Öfkenizi kusmayın. İşte belki üçlü ilişki yaşıyorsanız diğer kişiye karşı nefret, öfke bunlar ya da işte partner sizin canınızı yakacak şeyler yaptıysa ona nefret söylemleri, bunları kesinlikle yapmayın sevgili arkadaşlar. Siz bunları yaptığınızda o ilahi adalet asla tecelli etmez. Çünkü siz beddua ettiğinizde o beddua belli bir süre sonra döner, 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 tekrar sizi bulur. O kişiye ulaşmaz. Bunu bilin lütfen. Burada sizin yapmanız gereken şey, Allah'ım bana bunları bunları yaptı. Hani ben affediyorum ama hani ilahi adalete gönderiyorum, <laughs> sığınıyorum. Onu söyledikten sonra, içten bir şekilde bunu söyledikten sonra arkanıza yaslanın ve partnerinizin ilahi adaletle savaşını izleyin. Ben bunu hayatımda defalarca kez yaptım, defalarca kez de karşımda izledim yani. O yüzden de size beddua etmek, kızmak ya da işte canını yakacak planlar, programlar yapmak yerine ilahi adalete gönderin, uğurlayın oraya. Orası zaten <laughs> yapması gereken şeyi takır takır yapıyor sevgili arkadaşlarım. Bundan hiç şüpheniz olmasın ki sizin beraberliğinizde de böyle. Dışarıdan nasıl görünürse görünsün partner, içsel dünyasında size yaptığı şeyin ne derler ona, cezasını çekiyor. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Evet, bitti mi? Tabii ki de bitmedi. İşaret kartlarımızı seçelim şimdi. Bakalım işaret kartımız ne diyecek bize? Bu süreçte bizim yapmamız gereken şeyler ne bakalım? Melek kartlarımızı seçelim. Bu arada sevgili arkadaşlarım, kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun hemen altına açıklamalar kısmına WhatsApp telefon numaramı yazıyorum. Instagram adresimi yazıyorum. WhatsApp'tan bana daha çabuk ulaşırsınız. Bunu da söyleyeyim. Bu arada videonun başında söylediğim gibi bugün 14 Şubat Sevgililer Günü ve sizlere özel indirimim var. Kişisel danışmanlıklarda bugüne özel olarak indirim yaptım. Partnerden haber alamıyorsanız da bakalım kartlar size neler söyleyecek. Belki duymak istersiniz. Benim de çorbada bir tuzum olsun istedim. Ve bugün için öyle içimden geldi. Bir indirim yapmaya karar verdim. Kişisel danışmanlıklar için dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar.
İyi kötü her şeyi duymaya hazırlıklıysanız bana açılım yaptırın. Lütfen bunu sizden rica ediyorum. Çünkü hani gerçekle yüzleşmeye cesareti olmayan hiç kimse bana açılım için gelmesin. Çünkü ben kartlarda gördüğüm şeyleri iyi, kötü, olumlu, olumsuz, üzüleceğinizi de bilsem, kırılacağınızı da bilsem ben pat diye söylüyorum, onu söyleyeyim. Çünkü hani sırf benim açılımımı beğenin de ona bunu anlatın da işte bana da birileri de gelsin diye ben sadece Pollyanna hikayeleri anlatan bir tarot okuyucusu değilim. Kartların size mesajları olduğu için bana geldiğinize inanıyorum. O yüzden dolayı da kartların mesajlarını size direkt ulaştırıyorum. Direkt aktarıyorum sevgili arkadaşlar. Hiçbir şekilde yumuşatmadan onu da söyleyeyim. Bunu burada söylememin sebebi bazen oluyor. Ben de burası benim kanalım olduğu için, kendi videom olduğu için elbette ki kendimle alakalı bu bilgileri de burada paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Takdir edersiniz ki. Evet, bunu da söylediysek artık partneri konuşturabiliriz. Hadi bakalım bu 14 Şubat Sevgililer Günü'nde bana ne söylemek isterdin? Karşındayım. Bana söylemek istediğin şeyler nedir partner? Bakalım partnerimize söyleyeceği şey nedir? Evet. Şimdi önce işaret kartımıza bakalım. Of. <laughs> Evet sevgili arkadaşım, ilahi adalet <laughs> yerini buluyor. Kutlama yapan kişi de siz olacaksınız. Ben burada bir dönüş enerjisi de aldım yalnız partnerde. Çünkü düşünce dünyasında sizinle tekrar o yeni doğumu, yeniden doğumu gerçekleştirmeyi düşünüyor ya böyle. O onu rahatsız edecektir içinde ve bir şekilde tıpış tıpış size gelecektir. İnşallah öyle olsun. Tabii genelinizde, yani kolektifin genelinde hepiniz için aynı şeyin olması tabii ki de imkansız, takdir edersiniz ki sevgili arkadaşlarım. Kişisel danışmanlıklarda ancak net, %100 değil tabii ki ama net şeyler söyleyebiliyoruz. Burada kolektife armağan ettiğimiz açılımlar genelinize hitap ediyor arkadaşlar. Genelinizin ilişkisinde böyle olacak bir geliş enerjisi de var, bilginiz olsun. Şimdi kutlama, hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Evet, bugünü güzel geçirin sevgili arkadaşlarım. Kutlama yapacaksınız yahu. Ne zaman olur bilemem. Zaman dediğim gibi kişisel danışmanlık olmayınca süre, zaman veremiyorum. Ama bir kutlamanız var. Şunu bilin yani. Melek kartlarımız, ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et. Yapmak istediğin bir şey varsa, gerçekleştirmek istediğin ilişkiyle alakalı aklından geçen bir fikir varsa sen zaten ne yapman gerektiğini bilen bir insansın ve bu konuda harekete geçebilirsin. Çok da zamanını kaybetme diyor meleğimiz size.
Evet, bana ne söylemek isterdin? Güzelliğin hala başımı döndürüyor. Bağlantımız hala beni etkiliyor. Hala bağlantı halindesiniz demedim mi ben size? Demedim mi? Partner yalnızken sizi düşünüyor. Telepatik olarak zaten aranızda bir bağlantı var. Siz de o yüzden bırakamıyorsunuz zaten. O yüzden vazgeçemiyorsunuz. Yani bu bekleme enerjisinden çıkamamanızın nedeni aslında onun da hala o kapıyı aralık bırakması yüzünden. Bağlantımız hala beni etkiliyor diyor. Aradaki bağlantı hala sona ermemiş sevgili arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Evet, inşallah bu sevgililer gününü yalnız geçirmezsiniz ama bu sevgililer gününde yalnızsanız inşallah bir sonraki sevgililer gününde hayatınızın aşkını bulmuş olursunuz. <laughs> İnşallah kaderinizdeki, kısmetinizdeki istediğiniz, beklediğiniz, özlediğiniz kişi kimse onu hayatınıza çekeceğiniz bir yıl olur ve bir sonraki sevgililer gününde umarım o kişiyle birlikte olursunuz ve bu videoları izlemiyor olursunuz sevgili arkadaşlarım. Ama tabii umarım şu anda da birliktesinizdir. Sevgilinizle ya da sevdiğinizle kavuşursunuz. Sizler için güzel dualarımı gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, yorumlarınızla, beğenilerinizle beni çok mutlu ediyorsunuz. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.